Karşılaşmaya başlayan taraf Kayseri Erciyesspor oluyor. Veysel. Pasta hata. Şimdi ani atak şansı Tonya Tistel. Çok hızlı. Tonya Tistel offside yok. Bir anda yan hakeme baktı. Şimdi pasını verdi. Kontrol edemiyor. O bölgede şimdi uzaktan bir vuruş dışarıya. Serkan. Solda Sofyan Anni topla buluştu. Savunma henüz yerleşmiş değil. Sofyan Anni rakibinin üstüne üstüne gitti. Sofyan Anni pası, gol pozisyonu. Gol dışarıya. Kayseri Erciyesspor atağı. Ragıp bir anda topu önünde buldu. Pası, gol pozisyonu Sofyan Anni pasını verdi. Bir şut dışarıya. Şimdi Ragıp'a. Ragıp'tan pas. Offside yok. Yine bir aşırtma vuruş. Yine dışarıya. İzzet. İleride Serdar top bekliyor. Serdar, Serdar ceza alanında. Gol pozisyonu, Serdar topu çekti. Vuruşu kaleci Onur. Solda Tonya Tistel topla buluştu. Tonya Tistel ceza alanında. Tonya Tistel vurdu, dışarı attı. Goho, Serdar Eylik ve Sofyan Anni topla buluştu. Sofyan Anni ceza alanında. Sofyan Anni vurdu kaleci. Atacan iki hamlede topun sahibi. Özgür. Tonya Tistel kendini gösterdi. Şimdi orta geldi arka bölgeye doğru. Vuruş dışarıya. Sankov da atağa destek verdi. Sağ kanatta bir boşluk şimdi. İzzet o boşluğu kullandı. Yaptı ortasını. Tehlikeli bir orta ve top ağlara gidiyor. elli dokuzuncu dakika Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçiyor. Bir kez daha izliyoruz. Orta geldi, kaleci Onur. Ondan önce Serdar Özkan topa dokundu ve topu ağlara gönderdi. Tonya Tistel henüz kalkmış değil yerden. Atak. Goho cezalarında. Goho vurdu, Atacan, top dışarı gitti. Serkan baktı cezalarına, yaptı ortasını. Sofyan Anni göğsüyle aldı. Sofyan Anni vurdu dışarıya. Serdar Özkan, Sanko cezalarında. Sanko top boşta kaldı. Kaleci Onur. Serdar Eylül'ün koşu yoluna. Kemal, tekrar Serdar. İyi paslaşmalar Kemal, son çizgi Kemal cezalarında. Kemal yerden pası. Gohu direkten dışarıya. Fatih seken top, gol pozisyonu, vuruş Onur. Karşılaşmanın son düdüğü geliyor. on yedinci hafta mücadelesinde Şanlıurfaspor evinde Kayseri Erciyesspor'u bir sıfır mağlup ediyor.